Değerli izleyenler, Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan İzmir Çandarlı Otoyolu ile ilgili T G R T Haber'e şu sıralarda özel açıklamalarda bulunacak. Özkan Özcan'a gideceğiz ve orada çok önemli açıklamaların olacağını ifade edelim. Söz sende Özkan.
T R T Haber ekranlarında çok önemli bir konuğumuz var. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan canlı yayın konuğumuz ve kendisinden İzmir Çandarlı Otoyolu ile ilgili e, bilgiler alacağız. Bu konuyla ilgili projenin ayrıntılarını Sayın Bakan'dan öğrenmiş olacağız. E, Sayın Bakanım, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. E, şimdi İzmir Çandarlı Otoyolu projesinde ne zaman ihale sürecine çıkılacak efendim?
Hem İzmir Çandarlı Otoyolu özellikle Menemen, Nemrut, Aliağa, Çandarlı arasındaki çok yoğun trafiğin yaşandığı, yaklaşık günde altmış bin trafiğin olduğu, adeta trafik keşmekeşinin olduğu bir bölgede yapacağımız bir otoyolu. Yarın, yani dokuz Kasım iki bin on altı itibariyle ilana çıkmış olacağız ve on beş Şubat iki bin on yedide teklifleri alacağız. Teklifleri aldıktan sonra da değerlendirmesini yapıp teknik olarak yeterli bulduğumuz teklif sahiplerinin sürelerini açacağız. Böylece de işletme sürelerini yarıştırmış olacağız. Yani yarından itibaren yaklaşık üç ay sonra teklifleri alıp teklifleri değerlendirdikten sonra da iki bin on yedi içerisinde işe başlayıp üç yıl içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz.
Şimdi şeyi sormak istiyorum e, Sayın Bakanım. İzmir ile Çandarlı arasında ne kadarlık bir mesafe var? Kaç kilometrelik bir mesafe var? Ve proje için e, düşünülen e, süre üç yıl olduğunu söylemiştiniz. Ne kadar bir trafik var, yoğunluk var? Bu trafik oradaki bölge insanı nasıl etkileyecek, onu almak isteriz.
Hem özellikle bizim İzmir'den Menemen'e kadar olan yaklaşık on altı kilometrelik kısmının biz otoyol standardında yolu bitirmiştik zaten. Menemen'den sonra Nemrut Körfezi, Ala, Aliağa'yı da içine alacak ve Çandarlı Limanı'na kadar gidecek yetmiş altı kilometrelik bir proje yapacağız. üç şerit gidiş, üç şerit geliş olacak. Böylece de özellikle ağır sanayinin olduğu Tüpraş'ın, Petkim'in, diğer akaryakıt tesislerinin olduğu, Nemrut'taki limanların olduğu bölgede ağır trafikten, ağır araç trafiğinden kaynaklı çok ciddi bir trafik keşmekeşi var. Bunu rahatlatmış olacağız. Hem sanayiye katkı koymuş olacağız. Sanayiden çıkan araçların trafiğini rahatlatmış olacağız. Hem de o bölgedeki, Aliağa'daki, Menemen'deki, Çandarlı'daki e, insanların erişimini kolaylaştırmış e, olacağız. Devlet yoluna alternatif bir yol sağlamış olacağız. Sadece bu bölgeyle kalmayacak. Biz İzmir'i Çandarlı üzerinden Ayvalık'a, Bergama'ya, daha kuzeye, Çanakkale'ye götüren yolu da böylece alternatif bir yol oluşturarak trafiğini rahatlatmış olacağız.
Yani trafik bir hayli yor, e, rahatlayacak ve insanlarımız, vatandaşlarımız da İzmir Çandarlı Otoyolu'nu kullandığında hem sanayicide ki oradaki ürünlerini e, piyasaya sürmek açısından çok büyük kolaylık sağlayacak. Şimdi yarın İhale teklifleri alınmına başlanacak demiştiniz. E, ve on beş Şubat'tan sonraki süreç nasıl işleyecek efendim?
İşte yarın e, resmi gazetede dahil olmak üzere ilana çıkmış oluyoruz. on beş Şubat'ta, on beş Şubat'a kadar daha doğrusu herkes tekliflerini verecek. Yap, işlet, devret modeliyle yaptığımız bir proje olması hasebiyle o teklif verenlerin dosyalarını inceleyeceğiz. Teknik olarak yeterli bulduğumuz firmaların süreye yönelik süre tekliflerini açmış olacağız. Dolayısıyla o süreçte de en kısa süreyi kim verdiyse, çünkü biz sonuçta yap işlet devret modelli projelerimizde işletme süresini yarıştırmış olacağız. En kısa süreyi hangi firma verirse ihaleyi ona vermiş olacağız. Onlar da üç yıl içerisinde burayı bitirip o verdikleri süre çerçevesinde işletecekler ve o sürenin sonunda da yolu bize devredecekler. Biz de işletme hakkı devriyle hem insanlarımıza kullandırıp hem de karayollarımıza yeni bir gelir kaynağı elde etmiş olacağız ki hem bu yolların bakımını, tutumunu yapabilelim hem de ülkemizin geri kalan yerlerindeki yolları da yapabilir halde olalım.
Bir şey de sormak istiyorum Sayın Bakanım, aklıma gelmişken sorayım. Buradan e, bu otoyolundan e, kaç tane aracın geçmesi bekleniyor? Bu konuyla ilgili bir planlama, bir hedefleme var mı efendim? Kaç bin aracın geçeceğiyle ilgili?
Efendim ortalama otuz beş bin ile kırk bin aracın geçişi öngörülüyor bu güzergahta. Çünkü şu an çok yoğun bir trafik var. Hatta bazı insanlar trafiğe çıkmıyor çok tıkanma olduğu için. Ama otoyolun açılmasıyla birlikte otoyolun yaklaşık kırk bin civarında bir trafik almasını öngörüyoruz. Ayrıca da diğer yolu da insanlarımız trafik rahatlayacağı için daha rahat kullanabilecekler. Ve şu an özellikle o sanayi bölgesinde sanayinin daha da büyümesi ihtiyacı var. Fakat trafik tıkanıklığından dolayı daha büyüyemiyor. Bu yolla birlikte orada ekonominin ve ticaretin de canlanacağını, sanayinin de daha fazla o bölgede yatırım gelmesi anlamında büyüyeceğini bekliyoruz.
Efendim yayına katkı verdiğiniz için ve katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim.
Ben de bu kadar özellikle İzmirlilerin, Egelilerin, o bölgedeki insanlarımızın merakla beklediği çok önemli projelerimizden birinin duyurusunu ve vatandaşımızın bilgilenmesi adına aracılık yaptığınız için size teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Evet, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan'dan İzmir Çandarlı Otoyolu ile ilgili önemli açıklamalar, bilgiler öğrendik ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli açıklamalarda hakikaten bir stüdyo.